Onun dışında bazen cihazlarımız geldiği zaman size İngilizce olarak gelmiş olabiliyor veya farklı bir dilde. Bununla ilgili de cihazdan sağ tıklayıp cihazımıza en üstteki seçeneği seçiyoruz. Ekranda admin ve kullanıcı adı vesaire gibi şeyler belirliyor. İki tane seçenek var. Soldaki seçeneği seçtiğimiz zaman ya ekran gitmiş oluyor ya da görmüş olduğunuz gibi 6 seçenek geliyor. Ekran gitmiş olduğu takdirde bir daha sağ tıklayıp en üstteki seçeneği seçiyoruz. 6 tane seçenek gelmiş oluyor bize. 6 tane seçenekten yukarıdan en sağdakini, sonra 9 tane seçenek geliyor bize. Yukarıdan en soldakini seçiyoruz ve görmüş olduğunuz sayfa açılıyor. Buradan da yukarıdan aşağı 1, 2, 3, 4, 5, 6 saydıktan sonra 6. seçenekte dil seçenekleri açılıyor bize. Buradan istediğimiz dili seçtikten sonra aşağıda bulunan iki dilden, iki seçenekten sol taraftakini seçiyoruz. Ekranda bir daha yazı belirliyor. O belirlediği ekrandaki yazıda yine sol taraftakini seçtikten sonra kayıt cihazımız kapanıp yeniden açılıyor. Ve dil seçmiş olduğunuz dil olarak açılabiliyor. Onun dışında